Kimseyi görmedim ben. Senden daha güzel.
Başarılı çocuklarım, sizler de burada bugün olmaktan çok mutluyum. Sizin gösterilerinizden her zaman çok etkileniyorum. Geçen sene, geçen sene değil, 2 sene önce geldiğimde de aynı şekilde bugün de çok başarılı gösteri sunabildiniz. Öğretmenlere o kadar güzel eğitim verebilen öğretmenlerimize ellerine sağlık diliyorum. Çünkü bayağı çok emek veriyorsunuz. Çocukları bu kadar eğitebilmek çok zor, biliyorum.
Okulumuz yeni bir okul. 2 yıl oldu burada binamızda hizmete başlayalı. Bugün de çocuklarımıza yönelik sağ olsunlar Kazakistan Büyükelçisi'nin eşi Gülbanu Hanım okulumuza daha önce materyal desteğinde bulundu. Sefir Eşleri Derneği aracılığıyla. Öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Bizim amacımız çocuklarımıza burada en iyi hizmeti vermek. Ben okulumuzun da ülkemizde ilk 10'a girebileceğini düşünüyorum her alanda. Şunu da gördüm. Diğer ülkelere nazaran özel eğitim konusunda ülkemiz gerçekten son zamanlarda çok yol kat etti. Engellilere verilen değer ve bu çocukların her türlü ihtiyaçlarının karşılanması konusunda çok önemliydi. İnşallah uluslararası da okulumuz diğer Kazakistan'daki okullarla bizim okulumuz işbirliği içerisinde olur. Bu çocuklara ne gerekiyorsa her alanda hizmet etmeye hazırız.